Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mansion Tycoon oynuyoruz. Mansion Tycoon'u daha önce üç kez çektim. Yani bu üçüncü oluyor. İkidir yapamadım. Yük, yük, yüklemeye çalıştım. O da olmadı. Şimdi yükleyeceğim. İnşallah. Videomuza başlayalım şimdi. İlk önce arabalarımı ve evi göstereceğim. Şöyle arabaya arabalarımızı koyalım. Şimdi İnce şunu koyalım. Şu böyle çok iyi değil mi? İkinci park yerimizde de şöyle bayağı uzun biriktirdiğim Lambo gibi bir şey işte, çok iyi ikisi de. Şimdi içeriye başlayalım. İlk önce içeriyle başlayalım. Böyle bir alanı var ilk katta. Şuradan mutfak şurası. Buradan da nereye gidiyor? Tabii ki de arabalarımızın olduğu garaja. Şuraya mutfağa bağlanıyor. Aşağısı çimenlik alan. Orayı bu yüzden göstermeyeceğim. Maketimiz var. Yine yani maket var, bir tane dinozor. Şurada üç oda yaptım. Üçünü de göstereyim. Önce buradan başlayalım. Burası benim odam. <laughs> Yatağa yatılmıyor değişik bir şekilde. Ama koltuğa oturuluyor. Oturuluyor öyle. Dolap hiç denemedim yani. Hiçbirini denemedim ama olmuyor. Buraya girdiğimizde ise banyo işte. Hiçbir şey çalışmayan banyo. Burası da misafir odası. Buradan da balkona çıkıyor işte. Şimdi devam edelim. Avize çok iyiymiş ya. yüz dolarla bitireceğim. Şurayı bir bitireyim. Şurayı da yaparım. Pencere altı bin dolar. on altı bin dolar banyo, raf. Duşakabin yirmi bin dolar. Saniyede artık dört yüz on altı dolar kazanıyorum arkadaşlar. Bir arabayla arabalarımızla turlayalım mı? Biraz oyunun sesini açtım. Geliyor arabalarımız arkadaşlar. Çok değerli ikisi de. Zaten iki tane olduğu için değerli oluyor. Önce en en şeyinden başlıyoruz. En ucuzundan bir tur atalım şurada. Şu yukarıda mıyız? Yukarı çıkalım arkadaşlar. Kaçla gidiyor hem ölçeriz yukarıdan. Arkadaşlar çok fena. yedi yüzlere yetmişlere vardı ama yukarı çıkacağız şimdi. Yukarı çıkarken kaç, kaça çıkıyor?
otuzu geçti valla. Şu an bir hızlandırma yapıyorum. Yanımdan geçti, otuzu geçemiyormuş ya. Şuradan dönelim. Hızlanalım. Sağa dönelim arkadaşlar. Herkesin mansiyonlarına bakalım. Bu ikincisine geçmiş galiba. Bu bir de benim kadar. Bu ikinci de bitirecek. Bu daha bir de benim kadar falan işte. yüz otuzda falan mı gidiyor? Aa, şurada çok iyi. Tam şurada düz yolda gideriz. Hem uzun ya. Sonra geri gelirken hem uzundur arkadaşlar. Bu sıralar biraz hastayım. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Eh. Hastayken de video çekiyoruz. Allah Allah gidiyor araba. Hiç burada tur atmadım. Hadi hızlan. Yüzde falan gidiyordur herhalde ya. Allah çok fena. yüz otuzla gidiyordu, ben bakmıştım bunun limitine. Şimdi geri gidelim. Daha hızlanır şimdi. Allah uçtu. Yavaş ol oğlum, yavaş ol. Arkadaşlar geçtik. Tamam. İnelim, sonra öbürüne geçeriz. Nereden iniyorduk? Yok bu renkte. Hı. Tamam koyduk. Paramızı çekelim. iki yüz yetmiş dokuz bine iki yüz seksen bin oldu arkadaşlar. E bununla ben şimdi ikinci kata bitirir. Üçü, üçüncü kata çıkarım. Amma da, amma da pahalıymış ya. Neden bu kadar fa-, ay, pahalı diyorum. Çok fazla eş-, eşya varmış. Dört tane koltuk.
Şuradan avizeyi koyalım. Avize çok güzel. Hı. İki tane banyomuz oldu şu ana kadar arkadaşlar. Ben ikinci katı bitiririm sanıyordum. Buraya çıkamıyor muyuz? Ya. Oyuna sinir oldum. yedi bin eskiden bir şeyler alıyordum. Raflar bile pahalı. Şurayı yapmayı unutmuşum. Orayı şimdi yaparız. Kapım kapandı. Ah. Yani şimdi çıktım. iki yüz yetmiş bine araba alırdım şimdi ama paramı harcadım işte. yetmiş dokuz bin. Hmm. Şurası bitmemiş. Kilimle halıymış resim. Tamam, bitti burası. Ya resim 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 yirmi iki bin dolar. Ha, aşağıda bir şey varmış. Ne neyse orayı en son yapacağım ben arkadaşlar. Önce en zoru yeri bitireyim. Yüzde kaçını tamamlamışım? Yüzde elli sekizini. iki yüz bin dolar bayağı iyi oldu. Şimdi en iyi arabaya geçeceğiz birazdan arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu da buradaki son... Bu katta son resim olmalı değil mi? Turlayalım mı arkadaşlar bir tur? Hadi yukarıya çıkalım, aşağı inelim. En lüks arabamızla. Arkadaşlar sesi ne güzel. Şuradan gidelim. Şimdiye kadar yüzlere çıktık arkadaşlar. Bununla bayağı hızlı gidiliyormuş. yüz otuz geçti arkadaşlar. Limiti yüz otuz geçiyor bunun. Bayağı da hızlı hızlı. Oha, araba uçtu. yüz, yüz ellilere çıktı. yüz altmışı görmedim şu ana kadar. yüz altmış çık gördü. Allah, bir de aşağı iniyoruz. Kaya var orada. Ah, ağaç. Şimdi geri gidelim. Ama çok hızlı gideceğiz. Belli oldu, şimdiye kadar yetmişe ulaştık. yüze gidiyoruz. yüz oldu.
yüz elli sekiz Allah, yüz elli dokuz altmışa gidiyor bu. yüz elli dokuzda uçtuk arkadaşlar. Allah gidiyor gidiyor gidiyor, vallahi billahi gidiyor bu sefer. Adamın evini yine evi içmiş adam. Geç, burası çok pahalıdır. Ulan araba bir uslu durursan. Ah. Ya postama da çarptı. <laughs> Seni bir şuradan inelim bir. Şuradan seni koyalım, spawnlayalım. Arkadaşlar yüz yetmiş üç bin. Eskisi çünkü daha şeydi arkadaşlar. Daha yavaş olduğu için daha hızlı birikti. Burası bitti. Burayı bitiriyoruz arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. bir milyon, acaba bir milyona bir şey var mıdır üst katta? bir milyona bir şey varsa oho ya. Bir sonraki bölüme kaldı demek. Çimalı. Merdiven. Artık saniyede bin yüz on iki dolar kazanıyorum arkadaşlar. Çıktığıma pişman oldum o yeah. <laughs> Neyse en son yapmayayım burayı arkadaşlar, göstereyim. Burası tenis. Tenis yani. Bildiğimiz tenis. Tenisi sonra göstermek istiyordum ama. Aa, evime geçiş yapacağım. Evime geçiş yapacağım da yapamadım. Ih, çıktım. Ah, eğilmekten boynum ağrıdı ya. Biraz yatacağım. yüz bin dolar birikmiş. yüz beş bin, hoppa yattım. yüz on bir bin oldu şimdi. Oyunu sevdiniz mi arkadaşlar? Platform. Bitki. Havuz. Şezlong. dört bin dolara bir şey kalmadı. Aa, buradan geçiş yapılıyormuş.
Acaba havuzun içi dolu mu? Havuza bir atlayayım. Doluymuş, bomboş sanırım. Flash gibi yüzüyoruz arkadaşlar. Dünyanın en hızlı yüzücüsü Michael Phelps'iz biz arkadaşlar. <laughs> Oyunda Michael Phelps oldum. Ya niye burası hala olmuyor ya? Of. Sinir krizi geçiriyorum şu an. altmış altı bin dolar. Saksılar. Dış ışıklar. Saniyede bin yüz kırk altı dolarlar. Geriye gidelim. yirmi yedi bin dolarıyla bir şey harcayacağız ya. Yok, aşağı bakalım bir de. Gelmiş mi? Oraya bir şey gelmiş. Zemin. Zemin niye bu kadar ucuz? Uy. Arkadaşlar burası çok ucuz. elli dokuz dolarım kaldı. E ben gidip şimdi yukarı çıkıp acaba yüz bin dolar birikmiş midir? Eskici geldi ya. Niye her bir videomda bir şey geliyor? Anlamıyorum. <laughs> Ya eskici. Burayı tekte bitiremem doksan altı dolarla.
Arkadaşlar artık bowling yaparken bile televizyon izliyoruz ya. Of, mısır. Burada ne kadar şey koyduk be. Tekte. Artık saniyede bayağı bir dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle atlayayım. Hah, atlamaya gerek kalmadı. Şimdi lobot, labutlar. Hep bowling oynamak istemişimdir. Ama hiç oynayamadım. Ah, film odası. Arkadaşlar gelin akşam film izleyelim, olur mu? Saniyede artık bin dört yüz elli beş dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Artık bir futbolcuyuz. bin beş yüz dört, bin beş yüz on bir, oha ya. Burası bitti. Alamadım duvarı. Param bitti. Bitmemiş. Say yazmış birisi kimse. Arkadaşlar alt katı çok sevdim. Kaç bin olmuş? yüz bine çıkmışlar artık. yüz otuz üç bin olmuş arkadaşlar. Yeah. Çok iyi. Burası bitti, orası bitti. Burasıydı ha. Ne yapacağız dışarıda? Ha, önce buraya tamamlayalım. O spor salonu. Televizyon ne alaka ya? Burası bile on altı bin olmuş. Ama ucuz yani artık on altı bin dolar bile ucuz. Saniyede kaç bin dolar kazanıyorum onu unuttum.
Peki kaçını tamamlamışız? seksen sekizini, tam seksen sekiz. yüz on sekiz, on, yüz on dokuz. Tamam, bitiririm ya alt katı. Üst kata geçeriz. Üst kat çok pahalı olacak. En üst kat galiba. Üç katlı gözüküyor bu ev, bakalım. Üç katlı. Helikopter mi? Helikopter kesin bir milyon vardır. <laughs> bir milyon dolar vardır helikopter arkadaşlar. Attım ama belki doğru çıkabilir yani, bilmiyorum. Teras. Hı, şimdi oldu. Alt katı bitiririm demiştim. Niye bitiremiyorum ben? Bence üç yüz binle bitiririm. <laughs> Biraz abarttım galiba. İşim gitgide zorlaşıyor derdim ama alt kat kolaylaştırdı biraz işimi. İyi yani. Üst kat zorlaştıracak. Söyleyeyim. yüz on iki bin dollars. Bu sefer bitmezse artık bir şey demiyorum. Odadan hoca, odaya geçmek de amma yani şey yani. Zor. Bitti mi? Üst katta bir şey varmış. Ha, en üst katta o. Oyunu asansör yapsaydık bir de. Çok iyi olacaktı. Parke. Ne, yirmi bir bin dolara bir şey yok. Oyun. Bu ne yani? yirmi dört bin dolar. En üst kattan artık atlıyorum arkadaşlar. Oyuna asansör yapsaydınız ya. Şimdi atlayıp atlayıp duracağım. Hop hop. Çımalı. Ya o kadar uzağa mı koyuyor?
Hop. Dinozorun üzerine. Dinozor da beni götürsün. Heh, tamam ya. Böyle ev olursa her gün bunu yaparım ben. yüz altı, yüz yedi. Ulan yukarı beni bekle. Bitireceğim bugün seni. Bugün belki bitiremeyebilirim ama yarın bitirebilirim. Tabi video çekebilirsin okulun ilk günü. Belki bugün yayın, yayınlamayabilirim ya. Pazartesi günü yayınlayabilirim. Genelde ben öyle yapıyorum. Bugün çünkü video yayınladım. Yani aslında sizin için belki dün olacak. Ama benim için olmayacak. Atlayacağım. Bu parayı da çekip videomu bitiriyorum. İlk bölümden bitirememiş olabilirim ama yani aslında ilk bölüm değil, üç bölüm bitiremedim. <laughs> bir milyon dolar. Uçak bir milyon dolar galiba. Bana göre. Ya atlayarak in. Shenzong. Ya yirmi bin dolar ha yirmi bin dolar ha bir bin dolar. yirmi altı bin dolara ağaç mı olur? Arkadaşlar şöyle arabalarımla videoyu bitireyim. Uçtum ama. Tamam. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.